Şimdi buradaki M küresi sağ tarafa doğru gelip dengelendiğine göre L'nin yük miktarının biraz daha K'ye göre fazla olmasını bekleriz. O nedenle burada L'nin yük miktarı fazla olan bir şık arıyoruz. Gördüğümüz gibi D şıkkında var. M'nin yükünün ise işaretinin eksi olması yeterli. Yükünün büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Çünkü K de aynı şartlarda çekiyor. L de aynı şartlarda çekiyor. Q'lar sadeleşiyor. O nedenle bunun yüküne bakmamıza gerek yok. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi K'nin birinci duvara uyguladığı tepki kuvveti N demiş. Bir de çubukların birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvet de F'ymiş. Burada L çubuğu K çubuğuna biraz daha yaklaştırılırsa, yani ben bunu bu tarafa doğru biraz daha çekersem neler değişir demiş. Şimdi Coulomb kuvvetine göre F Q Q bölü D kareydi. Burada D'nin azalması kuvvetin artması anlamına geliyor. Dolayısıyla F kuvveti ne yapacaktır? Artacaktır. Peki tepki nasıl değişecek? Bu da artar. Çünkü sonuçta K hala dengede. Bu şekilde bir F kuvveti varsa diğer taraftan da aynı şekilde bir tepki oluşacaktır. Ve ikisinden bir tanesi artıyorsa diğeri de artacaktır. Yani bu da artar. Cevabımız C seçeneğidir. Coulomb kuvvetinin formülü F, K, Q1, Q2 bölü D karedir. Bu kuvvetin büyüklüğü cisme yük miktarı ile doğru orantılıdır diyor. Evet, formülümüzde görüyoruz arkadaşlar. Q ile F doğru orantılıdır. Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Evet, bu mesela artı, bu artı birbirlerini itiyor ve temas etmiyorlar. Temas gerektirmiyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bu kuvvetin büyüklüğü noktasal yüklerin arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Evet, burada d kare var ve gördüğümüz gibi aşağıda, yani ters orantılı. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı. F eşittir K Q 4Q bölü D kare. Şu andaki kuvvetimiz. Cisimler arasındaki uzaklık 2D yapılırsa demiş. Tamam. Yeni kuvvetimiz Fx olsun. K Q 4Q bölü 4D kare. Ne oldu arkadaşlar? Buraya sadece 4 geldi. Geri kalan kısımlar aynı. Geri kalan kısımların hepsine F dediğimizi düşünürsek ne olacaktır? F bölü 4 olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Sürtünmesiz yalıtkan zemin üzerine sabitlenmiş pozitif elektrikle yüklü iletken K çubuğu ile negatif elektrikle yüklü iletken L çubuğunun yanına ABC küreleri konulmuş. Küreler serbest bırakıldığında oklar yönünde harekete başladığına göre hangi küreler kesinlikle elektrikle yüklüdür demiş. İşte arkadaşlar, yüklü olan bir çubuk nötr olan bir cismi de kendisine zıt işaretli olan cismi de çeker. Mesela A ve C için konuşacak olursak A ve C şu anda çekilmiş durumdalar L çubuğu tarafından. Demek ki bunlar ya artılar her ikisi de Ya da yani nötr olabilirler. Nötr de biliyorsunuz ki yüklü cisimler çeker. O nedenle çekilen cisimlerin yüklerinin olup olmadığı konusu net değildir. Çünkü nötr olma ihtimali var burada. Fakat itilen cisimler için böyle bir şey söz konusu değil. Bir cismin itilmesi için mutlaka yükünün olması gerekir. Mesela K çubuğu şu anda A ve B'yi itiyorsa o zaman bunların işareti kesinlikle artı olması gerekir. Dolayısıyla A ve B'nin elektrikli yüklü olduğu kesindir. Cevabımız D şıkkıdır. Y cismi bu şekilde dengede kaldığına göre X'in uyguladığı kuvvetle Z'nin uyguladığı kuvvetin eşit olması gerekir. Öyleyse kuvvetlerin eşitliğinden gideceğiz. Eşitliğini yazdım. Mesela X'in uyguladığı kuvveti yazalım. K, Qx, Qy bölü D kare. Diğer taraftan Z'nin uyguladığı da K, Qy, Qz bölü 3D'nin karesi. Değil mi? 9D kare. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir kere K'ler sadeleşti. Qy de sadeleşti. Yani her iki tarafta Qy varsa bunlar sadeleşir. O nedenle Y'nin yükü hakkında yorum yapmamız mümkün değildir. Şıklarımız içerisinde Y olan kısımları ne yapıyorum? Hemen eliyorum. Zaten bu durumda yalnız 2 kalıyor. Gerçekten de öyle mi peki? Devam edelim sadeleştirmelerimize. D kareler gitti. 9'u karşı tarafa aldım. 9 Qx eşittir Qz, yani ZX'in 9 katı, yani büyük. Arkadaşlar ikinci öncülü de doğrulamış oluyoruz. Cevabımız B seçeneği. Şimdi eksi ve artı yükler birbirlerini çeker. Burası F, burası F. Etki tepki kuvvetleri oluşur. Bu kuvvetin büyüklüğü F, K, Q, Q bölü D karedir. Bunlar birbirlerine yaklaştıkları zaman D mesafesinde azalma meydana gelir. D azaldığı için de F kuvveti ne yapacaktır? Artacaktır. Şimdi aralarındaki uzaklık zamanla azalır, doğrudur. K küresinin D'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü artar. Evet, bunu da açıkladık. Bu da doğrudur. L cisminin hareketi boyunca sahip olduğu kinetik enerji artar. Bu da doğrudur. Çünkü çekildiği sürece bu ne yapacaktır? Hızını arttıracaktır. Kinetik enerjinin formülü de 1 bölü 2 m çarpı v kare olduğuna göre V arttığı zaman kinetik enerji artacaktır. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği. Elektrik alan artı yüklere kendi yönünde, eksi yükleri ise tersi yönünde kuvvet uygular. Nötr cismi ise kuvvet uygulamaz. Artı yük K olduğuna göre K'yi sağ tarafa doğru, yani kendi yönünde çeker. L'ye hiçbir kuvvet etki etmez. M'yi ise tam tersi yönünde çekmeye başlar. Buna göre hangisi elektrik alan yönünde hareket etmeye başlar dediğinde K'yi alıyoruz. Cevabımız A seçeneği. Elektrik alanının yönü artı cisimden dışarıya doğru, eksi cismin de kendisine doğru modellenir. Burada K'den dışarıya doğru olduğuna göre K artıdır. L'den de içeriye doğru olduğu için L eksidir. M'den de içeriye doğru olduğu için M de eksidir. Yani artı, eksi, eksi. Cevabımız C seçeneği.